Sanırdım, ela gözlüm estim seni. Sözünden özün tanır da fehmederdim dostum seni. Sözünden özün tanır da fehmederdim dostum seni. Ben soyundum samurlardan, tohma oldum hamurlardan. Ben soyundum samurlardan, tohma oldum hamurlardan. Olur olmaz çamurlardan sakınmazdım üstüm seni. Olur olmaz çamurlardan sakınmazdım üstüm seni.
Anadolu'da sazın ve sözün yeri bir başka. Zakirler, ozanlar diyarı adeta Anadolu. İşte Hasan Özdamar da bir Hacı Bektaşi Veli dervişi. Bakın neler konuşuyoruz.
on iki yaşını on üçe bağlayan gece hak ve hakikat yoluna adım attım, çocuğudum. İşte Yahi Aşık Hüdayi babalarla, yani Türkiye ve Türkiye dışından çeşitli insanlarla hasbihalimiz oldu. Baş açık ayak yalın çok dolandık. Aradık, aradık, aradık ama ne aradığımızı bilmiyorduk o zamanlar. Baktık ki aradığımız canda cananıymış. Yani balkıyan nurlara kavuşmak öyle kolay değil. Hileyle hurdayla olmuyor. Hak ve hakikat zerre miskal kadar hile götürmez. Hak ve hakikatin çeşitli engelleri vardır, çeşitli tuzakları vardır. Onları aşmak için gerçek er olmak lazım. Eline, diline, beline, özüne, sözüne, gözüne, işine, aşine, eşine sahip olmak lazım. Hünkâr Hacı Bektaş Veli Efendi'min özdeyişleri vardır. Diyor ki Hakka yeten yeter az yaş içinde altmış, yetmiş, seksen, yüz ile değil. Gerçek meyli muhabbet dediğin ekip yaşetmek. O da lalı güzel saz ile söz ile değil. Ve erenler diyor, erenler her şeyi ayan beyan eylemiş ama bazısı da rumuzlu. Rumuzlusuna kimin aklı erer? İşte Yunus Emre gibi bir dergahta yetişmiş olan bir zatın, Hazreti Yunus deriz biz ona, bizim Yunus deriz. Hani Kaygusuz Abdal gibi Abdal Musa Sultan dergahında yetişmiş. İşte Pehlülü bir tane gibi, yani saçın sayısı kadar, gökteki yıldızların sayısı kadar da bunların sayısı vardır. Ama bu gerçekler zuladadır.
Tenhadadır. Kiminin üstü hırçıklıdır. Kimi harabatı gezer. Gerçek alim kimdir biliyor musunuz? Gerçek alim. Bu ilimlerin hepsinin cem olduğu, haktan alan. Haktan alandır. Bir arifin bildiğini bin alim bilemez. Bin arifin bildiğini bir arifi billah bilir. Bin arifi billahın bildiğini bir kutup bilir. Bin kutubun bildiğinde bir kutbu aktap bilir ki o da son merhaledir. Hak ve hakikat yolunda. Olamazsan da bir olmuşu bulursan bir gerçek er evliyanın yanına aklın boş geleceksin ki o senin gönül kitabını etten fanusun içinden çıkarsın, dal dal etsin, sana sunsun, okumasını öğretsin. Hani bir buğda kalemi kabul edelim. Dikine zorlar çıkar. Yalnız buğdayı yiyip başa aldı mıydı başını aşağı eğer. Gerçekler turap toprak gibidir. Hep vericidir. Hep vericidir. Hep vericidir. Derler ki dert gezer, derman gezer, itikattadır nazar. Alanda mıdır, verende midir? Gerçekte verendedir ama alanda diye gizlerler. Veren vermesin alan nasıl alacak? Aslında görelim. Ama şimdi çoğu insan işte efendim Hacı Bektaş'a gittim, Deliktaş'tan geçtim. Hayır efendim, Deliktaş'tan geçmek demek oradaki Deliktaş'tan geçmek demek değil. Yunus Emre gibi olacaksın. Tapduk Emre gibi bir cana hizmet edeceksin. O bizim Yunus mu dedirttiğin zaman işte o zaman Deliktaş'tan geçtin demektir. Şah Hatay'da diyor İmam Cafer Efendi de tüm Allah dostları, tüm erler, evliyalar diyor ki sözü özünde pişir pişir söyle, arasında ham bulunur. Bekle pirin kapısını diyor. Ölürsen derdine derman bulunur. Her şey sendedir. Bet huylarına, iyi huylarına takas ettiysen Hızır Aleyhisselam'ın misyonu taşıyorsun. Eğer takas etmediysen şeytanın ta kendisisin. Bir gerçeğin yanına birisi gelir der ki nasılsın, iyi misin? Yalnız mısın? Vallahi sen geldin, ben yalnız kaldım der. Çünkü candaki canla irtibat kopmuştur o anda. Görünüşte kopmamıştır da ona bir şeyler anlatmak ister. Veyahut bir Allah dostu işte körler pazarında ayna satılır mı? Bir Allah dostu elinde kandil yakar gider bir pazar yerinde. Ne yapıyorsun der. Körler bana çarpmasın diyedir. Fener yaktı. Erenlerde veresiye yok. Gül almak için Rıza şehri dediğimiz bir şehir vardır. O her insanın gönlü Rıza şehridir ama bilene. O Rıza şehrine girene, gir gönüle bir gönüle diyor ya. Lalemdir ki neresi var, yanmamış neresi var? Dizbediz oturmuşlar, kırk bin yıllık arası var. Erenler bunu yumuşatmayan kırk yıllık arası var diyor. Bizde bir fincan kahvenin kırk yıl değil, kırk bin yıl hatırı vardır. Biz herkese kolay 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 dost diyemeyiz. İsmimize de kazdığımızı elmas harflerle kazarız, silip atamayız.